Herkese merhaba. Bugün Motolux'un Konak ilçesi Mersinli bayisindeyiz. Tabii ben M T X yüz yirmi beşi görünce dayanamadım. Biliyorsunuz ki zaafım var. Hemen soluğu onun yanında aldım. Başlangıcı onunla yapmak istedim. Bugün biz burada ne yapacağız? En çok sorulan motorlardan biri olan M W kırk altıyı birlikte tanıyacağız. Hadi. Çok iyi biliyorsunuz ki K T M turuncusunu çok severim. Öyle böyle değil. M W kırk altıda da K T M turuncusu kullanılmış. Turuncu turuncu karşıladı bizi. Çok boğmadığı için yakışmış. Bunu beğendim. Arkadaşlar M W kırk altımız yüz yirmi beş C C'lik bir cihaz. Kuru ağırlığı yüz seksen kilo. Ama öyle ben yüz seksen kiloyum canına okurum modunda asla değil. O ağırlığı hissettirmiyor. Ağırlık dengesi çok güzel verilmiş. Yakıt kapasitesi altı litre. Ön frenimiz disk, arka frenimiz kampana yapılmış. Fabrika verilerine göre top speed seksen beş kilometre denmiş. Ancak az önce yaşadığımız bir diyalogta şunu öğrendim. Henüz rodajı tamamlanmamış bir M W kırk altı ile arkadaşım biri yüz kilometre hıza çıkmış. Motor üzerindeki bütün aydınlatmalar L E D kullanılmış. Agresif spor bir tarz yapılmış ve inanılmaz güzel durmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ayrıca lastik ebatları diğer skuterlara kıyasla bir tık daha büyük olduğu için yol tutuşu bayağı başarılı. Yani şöyle genel olarak baktığım zaman dış görünüm olarak beni etkiledi. Ben beğendim. Bu arkadaşı genelde R K S Wildcat'le kıyaslıyorlar. Onu da gördüm. Birebir canlı olarak da gördüm. Bu Wildcat'e göre çok daha iri, çok daha tok bir cihaz. Yani ikisini kıyaslarsak eğer kesinlikle tercih sebebi budur arkadaşlar. Ben bunu daha çok beğendim. Arkada tek amortisör kullanılmış ancak ben neden çift değil, neden tek yapılmışını düşünmedim. Bunu bana hissettirmedi. Tek olması da bana gayet yeterli geldi. Zaten dediğim gibi gerçekten hani görünüm olarak da başarılı bir motor, performans olarak da başarılı bir motor. Az önce oturdum. Selesi de gayet konforlu. Hani ben buna binip arkama bakmadan giderim. Ne kadar giderim? Atıyorum elli kilometre giderim. Hani benim aa, popom acıdı ya da geçen günkü videodan biliyorsunuz Basor simidimi alayım koyayım da öyle gideyim değil. Cidden M T X'in selesine göre çok daha konforlu yapmışlar. O yüzden kıskandım hatta birazcık.
Anahtarsız çalıştırmayı buna da eklemişler. Bu baktığınız zaman aslında hem olumlu hem olumsuz bir şey. Hani anahtar tak çıkar uğraşmıyorsun ama tak çıkar uğraşmadığın için bunu kaybetme ihtimalin çok yüksek. Tecrübeyle sabit. Mini'nin kaybetmişliği var. O yüzden zaten adamlar iki tane koymuşlar. Birini kaybedersen birini kullan kardeşim diye. Şimdi göstergeye bakalım. Öyle çok şaşalı bir göstergesi yok. Tamam, dijital bir gösterge. Gayet sade bir göstergesi olmuş. Şimdi bayimizin genel müdürü Emre Bey yanımızda. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz aslında.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Teşekkür ederiz.
Sizi gördük daha mutlu olduk.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi biz bu motoru inceledik.
Tamam.
Ben beğendim. Çok hoşuma gitti. Diyelim ki ben şimdi bunu alacağım. Bunun güncel fiyatı nedir?
Şu an bunun güncel fiyatı otuz yedi bin lira.
Şaka yapıyorsun.
Değil. Aslında fiyat performans olarak baktığınızda en uygun fiyatlarından biri diyebiliriz.
O yüzden şaşırdım zaten. Kendi klasmanlarına göre baktığın zaman gerçekten uygun fiyatlı.
Evet. Ya hem uygun hem de artık insanların ödeme koşulları farklılık gösteriyor. Ve bazı insanlar ya sadece kredi kartıyla ödeyebiliyorlar ya da sadece peşinat olarak ödüyorlar.
Hı hı.
İnsanlar kredi kartlarında taksit istiyor ve bu bankalarda taksitlerde vade farkları çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi biz bunu engel olabilmek için bankalarla bir anlaşma yaptık.
Hı hı.
on bin peşinat alıyoruz. Geri kalan on iki ay taksitle bunları insanlara verip vade farkını almıyoruz. Ve evet, evet.
Yani böyle bir ödeme kolaylığı da var.
Bir de şunun yanında insanlar e, sıfır araç alımlarında belli bir konularda bence eksik bilgiye sahip.
Hı hı.
Eskiden ikinci el alımlarında hala aslında eskiden demekten de ziyade notere gittiklerinde işte hani sizle mi gideceğiz, yapacağız ya da ne bileyim işte kaç dakika sürüyor, çok mu bunun işlemleri uzun diye e, bir açıklamaları var. bir Kasım'dan itibaren Artes sistemi tamamen artık motor bayilerine geçti. Biz müşterilerimiz motor başında aldıkları motorların özelliklerini hem tanıtırken sadece biz burada kırk dakika bekleterekten de müşteriler motorunu hem beğeniyor, işte özelliklerini anlatılıyor, işte aksamları takılıyor, aynaları takılırken tüm işlemleri burada bitmiş oluyor.
Çok güzel. Hı hı.
Sonrasında noter ve plaka çıkartma işlemleri ortalama yarım saat sürüyor. Artık insanların zahmetleri kalmadı.
Çok güzel. Yani arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Böyle bir olanak da var.
Aşağı yukarı bir buçuk saat içerisinde her şeyinizi hallediyorsunuz.
Evet.
Hatta taksitinizi bile yaptırıyorsunuz. Motorunuzu alıp gidiyorsunuz. Yalnız ben gerçekten beğendim bunu.
Evet. Yani bunların bunların farklı farklı modelleri de var.
Gerçekten çok şık bir tasarım olmuş.
Ya ayrıca insanlar aslında motorları alırken kapıdan girdiklerinde bir fiyat soruyorlar. Yani fiyattan önce performanslarını aslında öğrenmeleri çok daha doğal olur.
Aynen öyle.
Ee, rahatlık konusunda insanlar çekingen. Bence her bayiye gittiğinizde önemli olan unsur şu olması gerekiyor. Bir motora binin. Yani bu motor kirlenmesi gerekiyor. Yani sen bununla rahat edemedikten sonra o kadar çalışıp emek ediyorsun.
Belli başlı bir para biriktirip alıyorsun. Daha sonrasında ben bunun konforunu beğenmedim. Ama sen bir otur, konforuna bak.
Yani.
Çünkü burası sınırsız bir şey. Yani buna bindikten sonra bu eskimiyor. İnsanların korkularında ya da e, diğer bayilere nasıl bir yaklaşım sergiliyor o konuda bir bilgimiz yok. Ama biz buraya geldiğimizde fiyattan önce diyoruz ki nerede kullanacaksınız?
Hı hı.
Ve üzerinde otur, bir rahatlığına bak, o şekilde konuşalım diyoruz. İşte onun belki de bize verdiği bir avantajla insanlara hem Motolux markasındaki konfor ve performansı tanıma şansı oluyor. İnsanlar çünkü para odaklı düşünerekten işte diyor ki ayağımı yerden kesin.
Aynen öyle.
Ayağımı yerden kesin derken başka modellerde servisten artık çıkamıyorlar. Adamlar illallah ediyor.
Maalesef.
Ve en büyük motorlarda mesela Motolux'un en güzel yanlarından biri de hiçbir markası modeli fark etmeksizin yedek parçasını bulabiliyorsunuz. Diğerlerine sipariş ettiğinizde bir buçuk iki ay sonra gelir derler. Ama bizimki biz siparişimizi geçtiğimizde servisin elinde varsa hemen veriyoruz.
Hı hı.
Yoksa iki gün içerisinde de malın parçayı getirmiş oluyoruz. Böyle bir olanağı var.
Çok güzel. Gerçekten hani benden de geçer not aldı. Zaten Motolux'u seviyorum, biliyorsunuz Motolux sevgimi ama buna ayrı bir sempati duydum.
Hı hı.
Gerçekten çok tatlı. Gerçekten fiyat performans canavarı.
Evet.
Yani otuz yedi bin liraya bunun ayarında bir motor yok şu anda. O yüzden tavsiye ediyor musunuz, inceleyecek misiniz diye soran arkadaşlarıma diyorum ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Benden geçer not aldı. Çok teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere derim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.